Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed Yıldırım. Bugün Realme GT2 Pro modeliyle karşınızdayım arkadaşlar. Telefon yeni, yeni elimize ulaştı. Telefonu internetten sipariş verdik MediaMarkt sitesinden. Telefonun fiyatı 12.999 TL'ydi. Ancak stoklarda bulmakta zorlanıyoruz. Ara ara internetin sitesine girip baktık arkadaşlar bu telefonu bulmak için. Çünkü telefonu S22 ile karşılaştırdık, Samsung S22 ile. Hemen hemen özellikleri aynı para ancak onun fiyatı çok pahalı. Biz 13.000 TL'ye hem amiral gemisi telefon aldık. Şimdi telefonu kullandıktan sonra da detaylı incelemesini sizlerle paylaşmak istiyorum. İyi seyirler diliyorum. Telefonumuzun rengi yeşil renk arkadaşlar. Arka kısmını da çekip sizlerle paylaşacağım. Realme GT2 Pro model telefonumuzun arka görüntüsü bu şekilde. Yeşil renkte. Yeşil renginde şurada imza bulunuyor. Kamerası bu şekilde. Kamerasında mikroskop özelliği bulunmakta. Telefon elimize ulaştı. Ayrıca yanında kılıf göndermişler ve kırmızı ekrana çekilmiş bir vaziyette geldi arkadaşlar. 65 Watt hızlı şarj özelliği bulunuyor. Yarım saatte %100 şarj ediyor. Arkadaşlar, GT2 Pro'nun uzun kullanım sonucu değerlendirmesini daha sonra yapacağım. Şu an telefon yeni geldi elime. Bugün kullanmaya başlayacağız telefonu. Kullandıktan sonraki yorumlarımı ve düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, Samsung S22 Ultra modeli Realme GT2 Pro almış olduğum telefonu karşılaştırıyorum. Realme GT2 Pro'yu 13.000 TL almıştım. Samsung S22 Ultra'nın fiyatları ise bu şekilde gözüküyor. 30.498 TL'den başlayan fiyatlarla PTT 30.999 TL satıyormuş arkadaşlar. Şimdi aşağıya iniyorum. Telefon ekran özelliklerini karşılaştıracağım. Şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Ekran boyutu olarak hemen hemen iki telefon da aynı. Çok fazla bir fark yok aralarında. Bir inçlik bir fark var. Samsung daha iyi. Ekran gövde oranı Samsung'un birazcık daha iyi arkadaşlar. Kamera çözünürlüğü olarak Samsung 108 megapiksel, Realme 50 megapiksel arkadaşlar. Dahili hafıza benim telefonumda 128 GB, Samsung'da 256 GB. RAM olarak benim telefonumda 8 GB, Samsung 12 GB arkadaşlar. CPU frekansına baktığım zaman iki telefon CPU frekansı da aynı arkadaşlar. Ekran çözünürlüğü olarak tabii ki Realme GT2 Pro burada daha önde çıkıyor arkadaşlar. Video kayıt çözünürlüğü ikisi de aynı. Batarya kapasitesi ikisinde de aynı. SAR değeri Realme GT2'de birazcık daha düşük arkadaşlar. Ekran olarak Realme GT2 AMOLED, Samsung'da Dinamik AMOLED ekran var. Tabi Samsung'un ekranı belki daha iyi gözükebilir Dinamik AMOLED'den dolayı ama Realme GT2'nin de bundan yana Ekran çözünürlüğü olarak arkadaşlar Realme GT2 biraz daha önde gözüküyor burada. Piksel yoğunluğu olarak Realme GT2'nin piksel yoğunluğu daha fazla. Ekran yenileme hızı ikisinde de aynı arkadaşlar. Hızlıca geçiyorum şu şekilde. Ekran dayanıklılığı olarak hemen hemen Gorilla Glass Victus var ikisinde de. Sadece Samsung'daki Victus Plus arkadaşlar. Renk sayısı olarak Samsung 16 milyon, Realme 1.7 milyar renk sayısı var arkadaşlar. Hızlı şarj özelliğine geldiğim zaman Samsung S22'nin 45 Watt, Realme GT2'nin 65 Watt hızlı şarjı bulunuyor. Kamera çözünürlüğü Samsung 108 megapiksel, Realme'de 50 megapiksel arkadaşlar. Özellikleri bu şekilde aşağıya doğru indiriyorum. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Siz karşılaştırmak isterseniz sizin için hangi özellik varsa burada bakarsınız arkadaşlar. Şu şekilde sizler için iniyorum. Yine işlemciye geldik arkadaşlar. Yonga City chipset, yani Snapdragon 8 Gen bir işlemci var arkadaşlar. Bence çok iyi. CPU frekansı 3, 8 çekirdek işlemcileri var arkadaşlar. Ana işlemci 1.1 çarpı 3.0 diye devam ediyor arkadaşlar. Kryo 2. Bellek RAM Realme'de 8 megapiksel. S22'de arkadaşlar 12 GB RAM'i var. Şu şekilde iniyorum aşağıya doğru. Telefon çok hafif arkadaşlar. Yani ben hafifliğinden çok şaşırdım. Çok kullanışlı bir telefon. Aşağı iniyorum bu şekilde. 4.5G 5G desteği ikisinde de var. Kablosuz bağlantılar bu şekilde arkadaşlar. Hoparlör olarak çift hoparlör stereo ikisinde de var mevcut arkadaşlar. SAR değeri birazcık daha düşük gözüküyor Realme'nin arkadaşlar. Baş olarak vücutta hemen hemen ikisi de aynı. Daha vücutta Samsung birazcık daha iyi arkadaşlar. Bu şekilde yani bir telefon 13.000 TL, bir telefonda 30.498.99 TL arkadaşlar. Bence bu kadar fiyat farkına vermeye gerek var mı? Eğer marka fanatiği olan varsa içimizde onların alması Samsung'u daha iyi olacaktır. Ancak ben Realme GT2 kullandıktan sonra tekrardan sizlerle detaylıca anlatacağım arkadaşlar. Şu anda 13.000 TL bence gayet makul ve amiral gemisi, tam bir fiyat performans telefonu alınabilecek.
İnşallah almak isteyen herkese nasip olur. Media Market'te stoklarda bulmakta sıkıntı yaşanabiliyor. Ben almak için 3 gün uğraştım arkadaşlar. 3. gün sonunda yani stok giriyor, tam sipariş vereceğim, stokta kalmadı diyor. Bu yüzden 3 gün uğraştım. En son yakaladım arkadaşlar. Gece saat 2.30 sıralarında hemen sipariş verdim. Almak isteyen herkese inşallah nasip olur. İyi günler.